Etolax beş yüz miligram sekiz miligram Film Tablet hakkında bilgi. İçindekiler: Etodolak, nonsteroid antiinflamatuar ilaç, N sınıfındandır. Ağrı ve iltihabı azaltmak için kullanılır. Tiyokolşikosid, kas gevşetici özelliğe sahip bir bileşendir. Kas spazmlarını azaltmaya yardımcı olur. Faydaları: Ağrı yönetimi, baş, diş, bel, eklem ve kas ağrılarını hafifletir. İltihap azaltma, artrit veya diğer iltihabi durumlarla ilişkili şişlik ve ağrıyı azaltır. Kas gevşetici etki, kas spazmlarını hafifleterek hareket kabiliyetini artırabilir. Zararları ve yan etkileri: mide problemleri, bulantı, kusma, karın ağrısı veya ishal gibi sindirim sorunlarına yol açabilir. Baş dönmesi, bazı hastalarda baş dönmesi veya uyku hali görülebilir. Alerjik reaksiyonlar, nadir de olsa cilt döküntüleri veya kaşıntı gibi alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Böbrek etkileri, uzun süreli kullanımlarda böbrek fonksiyonlarını etkileyebilir. Kalp ve damar problemleri, N S A I D'ler, uzun süreli kullanımlarda kalp sorunları riskini artırabilir. Kullanım önerileri. Doktor tavsiyesi, bu ilacı kullanmadan önce bir doktora danışmak önemlidir. Özellikle mevcut sağlık koşulları veya başka ilaç kullanımı. Dozaj, doktorun önerdiği dozajda ve sürede kullanılmalıdır. Uyarılar. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanılmadan önce mutlaka doktora danışılmalıdır. Alerji geçmişi olan bireylerin dikkatli olması gerekir. Uzun süreli kullanımlarda düzenli kontroller önerilir. Bu ilacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmanızı öneriyorum.